Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Loser'ların Berat'ı, Straküfelerin Kaan'ı, Ömer
Merhaba.
Aynen.
Çakır e, ve Kurtların Arda Taha'sı <laughs> var arkadaşlar.
Künefe doluyor.
Genç kurtların gözde oyuncusu, gözde Minecraftçısı, builder'ı bilmem nesi burada arkadaşlar.
Main builder.
Ama Amerikanı.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Aynen, Amerikan aynı zamanda.
Hoş bulduk.
Start'a bastım arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hayatta kalma başladı gençler. Adadayız ve adada hayatta kalmaya çalışacağız.
Survivor.
Bir nevi Survivor arkadaşlar. Başlayın kasılmaya. Şurada evleri görmüştüm. Bir dakika, ben hemen evleri dızlayayım. Bu arada yemek ihtiyacımızı karşılamamız lazım. Hızlı bir yoldan yani.
İyi iyi koyunlar var.
Aynen. Ben tavuk eti yemiyorum.
Arkadaşlar burada tavuk öldürebiliyor
Geri kalanlar beni ilgilendirmiyor.
Fidan filan.
muyuz?
Valla kendi tercihiniz, beni ilgilendirmiyor. Hayatta kalmak için.
Hilal'la bir set buldu ama.
Aynen, ben set buldum arkadaşlar. <laughs> Kendinize çok dikkat edin.
Ne setiymiş o?
Eee valla bir süre sonra takas yapabilirim isteyenlerle. Full setim arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun.
Çallar falan hızlı düşüyor.
Tavuk tavuğa ay tavuk etine takas.
Aynen.
Hadi bak.
Kaan ne haber?
İyidir abla. Ben direkt kazmamı küreğimi yaptım.
Kaan, Kaan oduna, odunun karşılığında deri chestplate veririm.
Allah!
Bir tane odun karşılığında.
Ben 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 takas yaparım.
Hmm.
Fidan vereyim abla.
Neredesin?
Ben yaptım ben attım attım.
Fidan bak en, en.
Ya.
Bir tane odun, tamam. İki tane oduna zincir bot veririm.
Oo iyi iyi. Bugün de yolumuz bulduk.
Üç oduna.
Ben arkandayım, arkandayım, gel arkandayım.
Ah.
bir iki.
Öyle değil.
Ömer bu anı beklemiş.
Öyle değil. Odun kütük kütük.
Tamam dur. iki tane attım.
Tahta değil.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Şu odun en sevdiğim.
Fidan satıyorum.
Tamam. Sana da fidana fidana hiçbir cicik vermem. Deri şapkan var. Ne istersin deri şapkaya? Odun istiyorum.
Hiçbir şey.
Fidana fidan.
Bir tane odun. <laughs> Bir tane odun ver bari ya. Gönlüm kalmasın.
İki odun.
Odun değil bu. <laughs> Ya.
Ama odunun demiri ne oluyor?
Tahta veriyor odun diye. Neyse, bedava itemlarım oldu gençler. Burada aşağıdan video beğenmeyi gençler.
Enayi mi?
Kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Daha fazla video gelmesi istiyorsanız aşağıdan video beğenin. Farklı bir video oldu bilmiyorum. Seri gibi değil gençler de. Ben direkt burada madene iniş, girişiyorum. Eee...
Oo ben demir buldum.
Giriş bakalım.
Oo, hızlısınız kardeşim. Şu arkada ben şeyleri gördüm. Odun demirleri gördüm. Ben kömür buldum bu arada. Yemek ısıtılır. Yemek karşılığında şey verilir. Odun. Birisi hayvan mı çiftleştirdi?
Ben çiftleştim tavuk.
Aynen.
Arada.
Abi tam bir survivor ya.
Hangi galiba yıllık kalacaksın burada.
<laughs> Aynen, <laughs> kalıcı gelmiş.
Evet.
beş dakika sonra gitmeyeceksin sen hayatta.
<laughs> Gençler beş dakika kasılma süremiz var.
Skyblock'u bırakıyorum ben.
Onun dışında ee, devam edeceğiz yani birazcık böyle. Ve adadaki sular yükselecek aşağıdan ve su bize değdiğinde öleceğiz. Artık bakalım adaya ilk kim veda edecek? <laughs> Adaya veda eden ilk isim kim olacak? Onları birazdan öğreneceğiz.
Ben Berat'ın elenmesini istiyorum.
Nedense
Milletin yemeklerini çalıyor odada.
Ağlama.
Aa, bilmiyorum artık yani.
Biz Ömer'e gitmesini istiyorum açıkçası, kendi fikrim. Çünkü hiçbir şey yapmıyor adada. Ne yemek topluyor, ne odun kasıyor, ne madene gidiyor. Hiçbir şey yapmıyor. Gitsin adadan. Bıktım ya. Bezdim ya.
Ee, ben adadan Arda Ta arkadaşımızın gitmesini istiyorum. Sanki burada kalıcı olarak kalacakmış gibi birine gelmiş. Bu çocuğun evi yurdu yok. Sürekli Hayvanları çiftleştiriyor. Bizden çok hayvanlar var. O yüzden ben Arda Tağ'ın gitmesini istiyorum.
Öncelikle ben burada hayvanlarımla beraber mutlulukla yaşıyorum tavuklarımla birlikte.
Yuu.
Buradan Hilal ablanın gitmesini istiyorum. Köylülerden böyle alışveriş yapıyor. Biz de hiç paylaş. Teşekkürler.
Ben Berat'ın gitmesini istiyorum. Geçen gün Hindistan cevizimi çaldı. Çok sinirliyim. Kafasına vuracaktım baltayı, son anda durdum. Balta da bu bu arada.
Bu arada birazcık yükseldi. Ee, devam ediyoruz biz kasılmaya. Bu arada yemekleri kim? Aha yine yükseldi. Gençler bir ding diye bir ses geliyorsa bilin ki ada yükseliyordur. Bu arada demiri olan var mı arkadaşlar?
Oyun seslerim kapalı.
Benim. Benim var abla.
<laughs>
Kaç tane var?
Üç tane.
Üç tane bana şey yapmaz,
Arkadaşlar
Bozdur bozdur harca.
yetmez.
<laughs>
Bu şey vardı bende.
Lale ölme, çalma eşyaları.
Bir dakika bir dakika. yirmi iki tane derim var. Dur dur takas yapabilirim köylülerle.
Deri pantolon alırsın ya.
Ne topladınız? Demir topladınız mı?
Ta taş top.
var bende demir.
Dört tane fırın yap. Abi dört tane daha var.
Ama unutmayın ki düşmanız yani. Bir, bir her şey karşılıklı burada.
Aynen.
Burası ee, Hitasu.
Survivor.
<laughs> Ne?
O sular geliyor.
<laughs>
Allah. Gençler şöyle göstereyim ben size. Suların aşağıdan geldiğini şu şekilde görebilirsiniz. Bir dakika.
Şu yatağı alayım, lazım olur.
Şöyle daha güzel gösterebilirim. Aynen yata- yatmaya geldin zaten sen buraya. Aynen burası güzel yalnız.
Evet.
Buradan ben bir aşağı ineyim bir dakika.
Deriye mi arkadaşlar?
Arkadaşlar kömüre takas.
Eski oylaması ne zaman olacak?
Allah yine yükseldi. Ben size bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Biz çıkamayacağız yukarı.
Arkadaşlar isteyerek kapı verebilirim.
Ya Ömer ya.
Arkadaşlar odunların hepsini aldık mı bu arada?
Kanka tamam koyuyorum.
Toprak almamız lazım. Yukarıya farm yapacağız.
Koydum vallahi koydum.
Şimdi Survivor gibi düşünün. Birazcık birlikte çalışıyoruz, birazcık çalışmıyoruz gibi.
Abi su gözüküyor, su gözüküyor, vallahi suyu gördüm.
Ay! Az daha suya düşüyordum. Yemin ederim var ya, ele, veda, adaya ilk veda <laughs> gecesinden oldu.
Oo.
Ben su yükselirse bittim yalnız bu arada.
Hadi gideyim de çünkü.
Allah'ım inşallah yükselmez.
Arkadaşlar benim yemek sorunum yok, haberiniz olsun.
Arkadaşlar kömüre takas yapılır.
Ne veriyorsun kömüre? Yok kömürüm var. Demir lazım bana.
Hayır, bana kömür lazım, onu diyorum işte.
Ha, demir alırım.
Deriye takas yapılır.
Tamam, kaç demir istiyorsun?
Üç tane.
üç demire kaç kömür?
Bilmiyorum.
on iki kömür.
Dokuz kömürüm var.
Ben demir kazmamı yaptım.
Oha.
Tamam vazgeçtim, yapmıyorum takas.
Abla üç deriye ne istersin?
Üç deriye mi? Derim yirmi iki derim var. Sana ben deri vereyim.
Ömer.
Hı.
Neyin var?
Kanka bana kömür lazım.
Tamam.
Bu arada aşağıda aha aha bak var ya, içime doğdu resmen gençler.
Sende ne var? Gel Ömer gel, içinden doğdu gel abi.
Aşağıda şeyler var. Ee, dungeon gibi yerler var. Oraları da ele geçirebilirsiniz. Ben şu an demir sıkıntımı çözdüm galiba. Yani aşağıda böyle etrafa bir bakın.
Allah su geldi.
Su mu geldi? Çarparsa ölürsün. Değdim mi?
Bakayım kaç. Şu an iki blok var suyla aramızda.
Aa, ben ölüyorum.
Ha tamam.
Ölüyorum.
<laughs> Niye şaşırmadım acaba?
<laughs> Aynen ben de şaşırmadım. Neden acaba?
Öldüm. <laughs>
Gerçekten mi öldün?
Evet.
<laughs>
Aha Berat soldu günüm ya.
Adı <laughs> adı ilk beraber
Berat sol tek
Adana'nın adını <laughs> aynen.
giderdi.
Silahla. Oha diamond var lan.
Efendim.
Devam edemiyor musun sen şu an?
Ben şu an izleyici moddayım.
Game Mode sıfır yapar.
Ova.
Şu an size istemiyorum.
Hayır yapamaz yapamaz.
Hiçbir şey yapamam değil mi
<chuckles>
<laughs> Gençler bu arada e, yayın var.
şu an?
Yay satılır.
He, ben de gerçek yayın var zannettim.
Ben deri istiyorum üç tane.
Deri mi istiyorsun?
Evet.
Ha veririm ben deri.
Takas evet. Ne istersin abi?
Bir blok daha yükseldi.
Aha bir blok daha gelirse ben öldüm yalnız.
Ben şu an hiç kimseye yardım edemiyorum değil mi?
Yok edemezsin.
Hayır.
Seyirci moddasın.
Aynen.
<laughs> Minecraft'ı mı öğreteyim sana? Neyse duvarları kazın ya, duvarların içlerini. Aha kömür buldum.
Ben ne yapacağımızı unuttum.
<laughs> Hayatta kalacaksın Kaan, ben sana özetleyeyim. Burada camı, camla ne yapabiliriz ki? Kum buldum. Ev yaparız artık gökyüzünde yani, yaşarız. Bu arada gap'im var. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Oha, gap neymiş abi?
Arkadaşlar ben Hilal ablayı tutuyorum.
Üzmek istemem ama.
S M S açacağım dur.
Aşağıda diyorum ki size, aşağıda dungeonlar var. Bak kazın gençler.
Hilal abla oraya insek sudan, sen nasıl sudan ölmüyorsun ya?
O kadar aşağıda değil ya.
Abla sen nasıl biliyorsun ya?
Çok yakında abla.
Merdiven yapın.
Abla geldi bile.
Bir kere daha yükselirse ölürsün.
Yo yukarıdayım ben şu an. Ya bence şey yapmayalım, kaçırmayalım. Aşağıları rastgele kazın şöyle.
Bak bir blok daha yükseldi arkadaşlar.
Hilal abla lahmacun küreğini.
Aha şurada. Şimdi bende kürek
Aga ben öldüm bak,
E, yemek takası eden var mı
var.
eşyalarım buradayım.
yemek takası?
Eşyalarım.
Valla yemeğim de var. <laughs>
Hilal abla ne
Lan.
Açlıktan yürüyorum ya.
şey var?
Ete, ete karşılık elma verebilirim ama istersen. Gold bulan var mı aramızda?
Yok.
Yok.
Bir dakika çok karanlık oldu ha. Aha burada bir yer var.
Dıp dıp.
O değil de ağacı koyar koymaz direkt büyüdü.
Hayır.
Gençler dakikada bir blok yükseliyor. Berat sen nasıl öldün ya? Aşağı mı kazdın, ne yaptın?
Ya abla ben şu an seni izliyorum. E, aynen öyle bir şey oldu.
Mesela duvarlar arasını kazıyorum. Bak yine şansıma şey... Aha. Tabii benim küreğim var gençler. Videoda olmanın şansları ve chest'i toplamanın şansı.
Aga.
Egolaytorlar her şeyi alıyorlar ya.
Ya ağlama sen bir. Karanlık oluyor yalnız ha. Yaratık mı gelecek acaba?
Evet.
Evet meşale lazım bize ya.
Odun, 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 odun. Odunları toplamamışsınız.
Ala takas takas yaparım.
Vallahi yok abla ben tekrardan diktim.
Ne karşılığında takas?
Hilal abla da maden
Yemek.
Neyi ama? Aa odun varmış bende bayağı. Efendim Berat.
Ya.
Diamond vardı yerin altında bir yerde map'in. Orası kaybolmuş.
Tabii kayboluyor işte süreyle.
Sudan.
Aynen.
Bende şu an kırk iki tane,
Su direkt götürüyor.
Bir dakika.
otuz dokuz tane şey var.
Creeper sesi duyuyorum ben.
Senin madenin olduğun yer. Aynen.
Aha. Nerede? Şey vardır, dungeon vardır, dungeon vardır.
Vallahi Creeper sesini duyuyorum ben.
Topla hemen Kaan.
Hayır te- yukarıdayım. Direkt altından geliyordu ses.
Şey ya.
Tam işte kaz altına.
Tamam. Bir dakika.
Hilal abla dedi ya
Onu diyorum ya.
Şöyle bir şey yapayım ben.
yukarılarda dedi.
Dungeonlar var aşağıda. Onları toplayın.
Aynen aynen aşağıda bayağı dungeon var.
Gençler daha fazla gelmesi istiyorsanız bu arada aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Haberiniz olsun. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenelim. Buraya kadar izleyenler yorumlara Survivor yazabilir mi gençler? Survivor yazsın herkes yorumlara.
Survivor Berat yazsın hem de.
Hayır, Survivor yazsınlar.
Ya.
<laughs> Survivor ne Berat ilk günler.
Ya abi.
Öldü.
Aga be. Kaan Creeper tarafından uçtun.
Ya of.
Aa.
Nerede? Eşyaların çalındı.
Ömer yalnız, Ömer'e bak.
Hayır.
Ömer'e bak çatıda. Çakal.
Abla dungeon var dediniz. İndim. Altta creeper varmış. Suya düştüm. Sonra creeper patladı suyun
Abi.
İyi ki de
içinde.
Aha dur bir dakika.
söylememiş. Vallahi ya
Bize su lazım. Acaba aşağıdaki sudan su alabiliyor muyuz? Ama suya değersek de ölür müyüz? Kafamda deli sorular.
Ölürsünüz bence.
Daha yükselmiyor. Daha daha var. Şunları ben bir toplayayım.
Ömer onu bence kazmayla kır.
Kürek toplayacağım şimdi. Bence arkadaşlar beraber de hayatta kalmalıyız yani. Birbirimize destek de olmamız gerekiyor şu
Sen sus kal. Bence
Ömer'in mantığı
an.
de.
gayet iyi bence.
Ne?
Çatıyı sömürüyor Ömer, çatı.
Ömer.
Arkadaşlar ben yukarıda build yapacağım. Killeri, ay bunu da terakota. Neydi bunun adı?
<laughs> Terakotulu.
Beyaz terakota,
Kil.
Benim de aklıma geldi
onları topluyorum.
Buranın Ender'lı benim.
de toprak alıp kasılmak daha mantıklı geldi. Neden biliyor musun Ömer?
Niye?
Top, onun küreği var.
Ağaç dikmek için hem de.
Ağaç dikmek için.
Evet.
iki altmıştı.
Aynen.
Bir
Abi yine yükseldi.
Bende var ya beş tek tahta vardı bu arada.
Aldım.
Bende beş tek tahta vardı odun yani.
Aferin. Bütün tahtaları yedi ya.
Aga
Keşke senin elenmeni isteseydik.
E biz eğlenmesini istediğimiz kişi de zaten gitmedik ki adadan.
<laughs>
<laughs> Oo.
ben yıkılmadım, ayaktayım.
Ömer, Ömer'i mi izlemiştin yoksa Berat?
Ben Berat'ı istedim gitti kolay. Şimdi şimdi kimi istesem acaba? <laughs>
Ben Hilal ablayı izlemiştim hala.
Kaan da Arda istiyor. <laughs> Ben kolay kolay gitmeyeceğim gibi ama yine de sen bilirsin.
O değil de benim elenmemi kimse istememişti.
Kanka Hila abla zaten oyuna boss olarak doğdu baksana.
<laughs>
Mekan sahibi herhalde, köylüler tanıdık.
Aynen. Köylüler tanıdık çıktı, bana yardım ediyorlar.
Kanka bir de ev sahibi yani <laughs> deplasmandayız.
Köylüler nerede? Ha buradaymış.
Burası Hitasu.
<laughs> Bir dakika, Zümrüt'e ok veriyormuş. Bir saniye. Diğer köylü nerede arkadaşlar? Gören var mı aramızda?
Burada
Rahmetli olmuş olabilir.
Ömer saklamıştır onu kesin.
yanım. Oy.
Dur bir dakika. Şey mi veriyor?
Yok yok burada.
Deriye...
Oğlum öldürsem mi
Ay ay.
Şaka mı?
acaba?
Hilal abla.
Öldüm
Abla tam
Bir dakika,
mü?
geliyordum, teşekkürler.
ölmedim.
Blok koy abla alta.
Halatı tut, halatı, halatı tut, halatı.
Abla
Abla tut, abla elimi
Koyamıyorum.
aşağı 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 in.
tut.
Or Aga be.
Neyse.
Abi, what is this mistake? Evet.
Abla sayende bir tane şey buldum.
Abi kurtarın beni. Kurtarın beni. Merdiven yap Kaan.
Nasıl?
Kaan şey Arda merdiven yap. Merdiven yap. Arda çabuk çabuk. Merdiven yap, ortadayım. Ortadayım, ortadayım. Bak köylü var. Köylü oraya merdiven yapın suya.
Geliyorum.
Şu suya merdiven koyun.
Hilal abla sen öldün.
Tamam bir dakika.
Tamam abi doğabileceğim.
Abi beni doğursanız ya.
Merdiven yapın çabuk.
Bir dakika.
Çabuk çabuk çabuk.
Merdiven. Şu
Geliyorum, neredesin?
H şeklinde olan. Hah, koy şuralara, suyun kenarlarına koy. Ortadaki aynen koy. Tamam yeter. Bir dakika şimdi deneyeceğim.
Abi olmadı. Aga be. Yalnız adaya ben elenmeyeydim iyiydi ya.
Abi
<laughs>
harbi.
Benim içimden geçiyor.
<laughs>
Gençler vallahi çok ya zavallı oldum.
Lan
Neyse dur bakalım. Şimdi bizimkiler ne yapacak izleyelim.
Ömer'e bak.
Eyvah son level.
ben mekandayım.
Ömer'e bak set almış.
Ömer bence savaş başlasın. Am- Arda Taha geliyor yanına.
Bence de savaş başlasın artık.
Arda Taha geldi yanına. Dal bence.
Ay.
Oha, Ömer'in setleri nereden? Arda sen set
Ömer Ömer
Ben
yapamadın.
Ö-
Ömer bir dakika, Ömer bir
ben demir
Ömer.
dakika.
kırıp ısıttım oğlum.
Bir dakika, su daha gelmedi ya. Su daha gel.
Ömer bir dakika.
Abi elenmedi ki o. Arda aha suyun içinde doğdu.
Aa suda ölüyor, suda ölüyor.
Arda merdivenlere koş Arda.
Aha çıktı.
Arda kurtuldu işte.
Gerçek Survivor.
Abi. Gerçek Survivor.
Şimdi bu su gelecek.
Aynen öyle git.
Bir dakika.
Ömer aşağı. Arda geliyor, aşağı at onu. Kılıç falan yapsana Arda sen.
Ömer yerine çık. Ömer yerine çık. Yerine çık, yerine çık.
Demirin yok mu?
Yaptım yaptım yaptım. Demirim hiç yok.
Demirin yok.
Ömer pro blokla yukarıdan git, yukarıdan git, yukarıdan git.
Yarım bile burası.
Kanka ne yapabiliyorum? Buna
O, o,
Koş koş koş. Git sen git git, o gelemez o.
kanka dur şunu yiyeyim de bir.
onun interneti Amerika'da.
Göster.
Pinklidir o.
Okunu falan yok mu Arda?
İnternet sana.
Yok.
Aha on x speed
Ömer.
Aha on iki speed diyor.
diyor.
Oha. Ömer koşun koşun.
Abi.
Aa,
O
Ömer iki kalbi var, atla öldür şunu ya.
atla öldür. Atla.
Kesin öldürür Ömer.
Ömer öldü. Aha yok. Arda ölüyor.
Aga be.
kanka havada
Ya tam ben öldürdüm.
Öldü be.
eee
Gençler vallahi güzeldi. Aslında bunu böyle biraz daha kalabalık bir şekilde falan hep birlikte de çekebiliriz. Kazanan Ömer oldu. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın gençler.
beş yüz bin T L'nin sahibi.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.
Bay
Bay bay.